E, E-Plus dediğiniz yere geldi düştü demiş. Evet. Yani hedef gördü düştü. O zaman. İhlas gazeteye bakar mısınız? Bıktırdı bizi, mahvetti demiş. Şimdi İhlas gazeteye arkadaşlar biz baktık. İhlas gazete. Ee, baktık. Gerekeni söyledik yani. Ee, bir saniye. Yani beni izleyip de nasıl yanlış yapıyorsunuz? Ben o kadar çok tedbirli davranıyorum ki desteğin desteğini veriyorum. Yani dediğim gibi de oluyor. Ee, ona rağmen niye bulamadık biz? İhlas gazete saklanmış, çıkmıyor şu anda, bir saniye. Şimdi İhlas gazetesine ne demişiz? Demişiz ki aşağıda üç ellisi var. Yukarıda beş ellisi var. Ee, en son çalışmada onu demişiz. E zaten bunun yükselişi de vardı, söylemiştik. Artık yataya geçti herhalde. Yani e, şimdi, şimdi şöyle bir durum var. E, bu hisse hedef gördü. yedi liraları gördü. En son yaptığımız çalışmada da beş elli ile e, işte söylemişiz. üç elli bandına girmiş. Yani bunların dışında bir şey beklemek doğru olmaz. Bu hisse hedef gördü. Biz bunu söyledik de yani İhlas gazetesinin yükselişi vardı. Yaptı. Hedef gördü. Bak buraya çizmişiz. Gördün mü? Şimdi bundan sonra ne bekleyeceksin ki bu hisseden sen? Hedef gördü. Millet parasını kazandı yani. Kazandılar yani. Şimdi bundan sonra bu trendde hareket eder. Aşağıda kötü bir seviyesi var. Oranın önlemini alırsın. üç, üç, e, elliler demişiz herhalde. Öyle dememiş miyiz? Bak üç elliler burada da görünüyor. Ya üç elliye kadar gelirse de şey olmaz yani. Anormal olmaz. Çünkü güçlü destekleri orası. Yani bunu, bu bilinen bir şey. Yani bu şaşırmaya gerek yok. Ee, aşağıya hala gelebilir. Hala bıktırabilir. Sen önlem alacaksın. Demek ki ya geç girdin ya da fırsatı mı kaçırdın? Ne yaptın yani? Şimdi İhlas gazetesini açmışken bir analizini yapalım. Hemen üstünden geçelim.
Şimdi arkadaşlar İhlas gazetesi hedef gördü dedik. Aşağıda gelebileceği seviyeleri var dedik. Ee, orası da üç elliye kadar dedik ve şu anda hala buralarda tutunuyor. Burada tepki alımı vesaire gibi durumu olabilir. Burada yapılması gereken üç elliye kadar gelebileceğini düşünerek olman lazım. Bu çünkü mevcut endekse göre bu hisse ee, şey yaptı yani. Üstüne düşen görevi yaptı. Bak burada ne görünüyor? Bak trendine bak. Görüyor musun? Bu trendini yaptı bu. Şimdi burada ortada da kaldı. Ortada kalmış yani hisse. Yani bir aşağıda da var gelebileceği yer. Yukarıda da tepki alımı yapabileceği yer var. E, ama tabii bu saatten sonra şimdi e, yukarıyı düşünerek aşağı unutmamak lazım. Yani aşağıda kötü yerlerine e, yüzde otuza kadar gelebilir diyor yani şimdi. yüzde otuz aşağısı var. Yukarıda da gidebileceği yer var ama şimdi sen yüzde otuzun önlemini alacaksın, ondan sonra yukarı bekleyeceksin. Ya buraya gelecek buradan alacaksın. Buradan alıyorsan da stop loss koyacaksın. Ya da yüzde otuza teminatını ayıracaksın yani. E, trend bu yani. Bunu daha önce yapmış, bir daha yapar. Yapabilir yani. E, yüzde otuz diyor. Bak yüzde otuz da nereye denk geliyor? Ee, daha önceden yapmışız ama bakalım yine aynı mı? Aynıyı verirse tamam işte yani yüzde otuz. yüzde yirmisi üç altmışa geliyor. Yani dolar bazında üç otuzlara falan geliyor. üç otuz, üç yirmilere geliyor. Ama dolar bazında o doğrudur. Yani e, üç elli doğrudur bence. Çünkü e, burada direkt düşerse üç otuz, yani şuralarda oyalanıp gelirse bu yüzde yirmi beş falan olur yani. Çünkü burada da bir oyalanma süreci var. Yani şöyle düşünmek lazım bunu biraz. Şuradan şöyle yatayımsı geliyor buraya değiyor ya. Burada da aynı yataylığı yaparsa, şu şekilde yatay bir şekilde gelirse yüzde otuz olmaz zaten. Orası yüzde yirmi beş falan olur. İşte benim dediğim yerler üç otuzlar falan işte şurası yüzde yirmi sekiz, yirmi altı. Yani üç elliler. üç ellilere önlem almak lazım. Kendi grafiğinde zaten üç elli olarak ee, söylüyor yani. Bak yüzde yirmi beş desen üç kırk, üç, üç kırk, üç elli. Evet, e, kendi grafiğinde de söylüyor zaten. Şöyle oturttuğun zaman tam grafiği. Kaç burası? üç elli. üç elli görünüyor. Spekülatif belki biraz kay- fazla kayar. üç kırk olur yani. Öyle bir şeyler olabilir. Ee, daha sonra yükselişi o şartlarda beklenir.
Evet. Bir, bir şeylerden bir beklentin, beklentin varsa yani e, bu hissenin yükselişini bekliyorsun değil mi? Beklemekle olmuyor. Beklemekle olmaz bu iş. Beklemekle olmaz. Önlemini alacaksın. Önce e, alım stratejini koyacaksın. Uygun yerden alacaksın. E, evet. E, yani bu hisse iki yirmiden gitmiş yedi sekiz liraya, dokuz liraya gitmiş. E, daha sonra dört buçuğa gelmiş. Hala üç elliye kadar geliri var diyor. Yani buradan aldıysan üç elliye de alıyor olabileceğin bir paranın olması lazım. Yani. E, daha sonra da yükselişini beklersin. E, İhlas Gazetesi'nin çalışması devam ediyor. Yani yapabileceğim başka bir şey yok. Tepki yükselişi vesaire yapabilir burada. Yani ufak tefek tepki yükselişleri olabilir. Ama üç ellilere hala var. Oranın önlemi alınması lazım. Evet. E, hala gelebilme potansiyeli var oraya. Yani merak etmeyin, geliyor arkadaşlar. Bugün gelmez, yarın gelmez. Yukarıda hafif çıkar filan, yönü döndü dersiniz. Unutursunuz bunların hepsini. Bir ara bir haber gelir, bir bakmışsınız üç elli. Yani ben şimdiden söylüyorum. Öncesinden söylüyorum ben. Öncesinden söylüyorum. Evet. Ee, önemli olan önceden haber vermek. Biraz önceden haber vermek. Ee, işte öncesinde bilin arkadaşlar, bu hisse üç elli, yukarıda beş elli. Ee, geçiyorum arkadaşlar, sıradaki hisseden devam edelim. Hangi hisseden devam edelim? Ekrana bakarken dalıyorsunuz, unutuyorsunuz piyasayı. Unutuyorsunuz. Zaten küçük yatırımcının yanılmasının en büyük sebebi şu arkadaşlar. Bazı hisseler ufak trende giriyor. Kısa trende. Yani günlükte böyle bir yirmi günlük bir trende giriyor. Orada siz unutuyorsunuz geneli. Geneli, bütünseli unutuyorsunuz. O trendde al sata ya da trade'e yönleniyorsunuz. Ama o hissenin normalde ana trendi o değil. Aşağıda çok kötü seviyeleri var. Orada bütün trade'inizi yaparken e, hani alıştırıyorsunuz kendinizde, bir düzen, düzene oturdu falan zannediyorsunuz ama öyle bir şey yok. Orada e, arkadaşlar kaptırıp bütün paranızı e, yatırıyorsunuz. Ondan sonra bir bakmışsınız endeks aşağıya geliyor ya da hissenin aşağıda gelebileceği yer var. Oraya geliyor. Ondan sonra diyorsunuz ki ya burası vardı zaten, ben niye böyle bir hata yaptım diyorsunuz. E, orada dalıyorsunuz. Zaten kısa trendler arkadaşlar e, küçük yatırımcıyı yanıltır. Her zaman yanıltır. Zaten bilinçli bir şekilde e, genelde hisseler, kısa trendler e, bilinçli bir şekilde küçük yatırımcıyı yanıltmak için yapılır. Yani e, büyük e, diyoruz ya e, balinalar var vesaire. Orada seni e, kandırmaya çalışıyorlar. Ya asıl asıl olayı unutturmaya çalışıyorlar. Sen orada dalıyorsun. Ondan sonra iş işten geçmiş oluyor. O yüzden dalmayacaksın. Trendi bütünüyle bakacaksın.
E, bunun aşağıda gelebileceği seviyesi varsa da oraya paranın teminatını ayıracaksın. O teminatını ayırdıktan sonra o ufak olaylarla ilgileneceksin. Önce büyük işle ilgileneceksin. Büyük işle. Evet. Şimdi hava kapalı mesela. Yağmur yağma riski var. Değil mi? Yağmur yağma riski var ama yağmur yağmıyor. Yolunda uzaksa bir şemsiye alırsın yanına, değil mi? Ya yağarsa diye. Aynı bu olaya benziyor. Yani yağmaz diye bir şey yok. Yağabilir. Sen önlemini al, şemsiyeni al. Ee, çık dışarıya, hava kapalı. Şemsiyeni al sen. Yağmazsa yağmaz yani. Kolda takarsın. Ee, yani geri getirirsin evine. Ee, ama bizim e, küçük yatırımcı dostlarımda maalesef böyle bir şey yok. Önlem alma olayı yok. Dışarıda hayatta belki alıyorsunuz ama borsada rahat davranıyorsunuz. Borsada arkadaşlar zaten zarar etmemizin en büyük sebebi işi ciddiye almamak. Önlem almamak. Yani hisseyi zamanında almayıp yükselirken, hedeflere gitmişken hoşumuza gidip o şekilde girmemiz, zarar etmemize neden olan bu. Yani orada yatan hisseyi kimse alıp beklemez. Ama yükselince şöyle yüzde on iki tavan yaptığı zaman hoşumuza gider, hemen alırız. Orada üç beş bir şey görürüz, sonra bütün paramızı geri veririz. Onu da alamayız yani. Niye? Yani çünkü bu hisseyi sonsuz yükselecek gibi düşünüyorsunuz. Bir hissenin yükseliş yapabileceği bir bandı vardır arkadaşlar. Zaten şunu da söyleyeyim ben size. O hisseyi zamanında aldınız aldınız. Daha sonrasında da eğer o hisse size alım fırsatı veriyorsa şayet e, o işte bir bit yeniği aramak lazım. Vermezler alım fırsatı. Yani alım fırsatı veriyorsa da o işte bir, bir bit yeniği aramak lazım yani. Niye bana aldırıyorlar? Niye bana verdiler? Nasıl oldu da ben bu hisseyi aldım? Diye sorgulamanız lazım. Evet. E, o yüzden arkadaşlar çok şeyler var. Yani biraz psikolojik konulara değinmek istedim ama e, gerçekten bu şekilde insanların psikolojisiyle oynuyorlar borsada. Yani küçük yatırımcının psikolojisiyle. E, genelde de hep aynı mantık. Mantık hep aynı. Küçük yatırımcının mantığı hep aynı. Hiç değişmez. Bunu büyük yatırımcılar biliyor ve bunu kullanıyorlar arkadaşlar size karşı. Evet. Borsa zaten psikolojik bir savaştır yani. Yani genelde şöyle klasiktir yani. Ee, yükselen hissenin peşine bizim küçük yatırımcı coşar, atlar. Hatta üçe katlayacak, beşe katlayacak bir Ahmet'ten Mehmet'ten laf geldiyse tamam hemen inanır alır o hisseyi. Evet. Ya da şöyle bir durum olur. Bir haber çıkar. Yok efendime söyleyeyim şöyle bir haber çıktı, böyle bir haber çıktı. Hemen evham yapmaya başlar. Acaba ne yapsam ne etsem. Bir de özellikle ekran, acayip ekran izlerler. Derinliğine bakarlar, osuna bakarlar, busuna bakarlar, alıcısına bakarlar, satıcısına bakarlar. Hepsine bakarlar ama hissenin trendinde desteğine, kötü seviyesine teminat ayırmaz bizim küçük yatırımcı. Niye? Çünkü ayırmak istemez. Ego yapar. Yani bütün paramla ben para kazanacağım. Niye paramı ayırayım ki?
Hepsiyle kazanmak istiyorum. Çünkü aç gözlü. Aç gözlülük yapıyorlar. Yani işte bu huylarımızı değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Biraz daha gerçekçi olmamız lazım. Borsada para kazanmak çok kolay. Ama bir o kadar da zor. Bu sizin elinizde olan bir şey. Ben burada size neyi öğretiyorum biliyor musunuz? Ben burada aslında bu büyük e, para babalarının, işte sizi böyle işte bekletip hisselerde zarar ettiren bu adamların, e, bu şahısların diyeyim, bu kurumların diyeyim, e, size yöntemini aktarıyorum ben burada. Onu öğretmeye çalışıyorum. Yani bu adamlar buralara kadar getiriyorlar. Oralarda onlarla birlikte alabilme şansın var. Ama sen tutup onların tersine işlem yaparsan e, ya onlara hizmet etmiş olursun. Mesela düşen hisseye hisse düşüyor. Çok düştü deyip alanlar var. Ama neye göre çok düştü? Yani e, on liradan sekiz liraya düştü. Bir bakıyor yüzde işte yirmi beş düşmüş. Ama o hisseye bakmıyor hiç. bir liradan mı gitmiş, iki liradan mı gitmiş on liraya? Ona bakmıyor mesela. Sadece bakmak istediği, görmek istediğini görüyor. Ee, mesela trend analizi çizenlere genelde bakıyorum hep yükselişe doğru çiziyorlar. Hiç düşüşe doğru trend çizen yok. Niye? Çünkü yükselmesini istiyor hisseyi. Yani analiz yaparken bile duygularını ortaya koyuyor. Yani böyle olmaz işte. Duyguları bir kenara bırakacaksın, aklı salim düşüneceksin, mantıklı hareket edeceksin. Burada aslında benim aktarmış olduğum her cümlenin, her kelimenin bir manası var arkadaşlar. Ee, bunları bence dikkate alalım. Burada her şeyden önemlisi, hani hisseden daha önemli bence bu bilgiler, hisse analizi bakmaktan. Önce bu huylarımızı, bu e, bilgileri kafamıza yerleştirmemiz arkadaşlar. Acele etmeden alırken kazanmamız diyelim. Ve arkadaşlar saatlerimiz on bir oldu. Bugünlük bu kadar diyelim mi? Yarın e, seans var. E, yarın devam edeceğiz inşallah. Bugünlük bu kadar olsun. Ne, ne dersiniz? İzmir'in hali ne olacak hocam? Bizi bitirdi demiş. Valla İzmir bende de var da ben bitmedim. Siz nasıl bitiyorsunuz ben onu anlamış değilim arkadaşlar. Yani bütün paramı bağlamayı, bağlamadığımı söyledim. Desteklerinin dedim ki on liraya kadar gelse bile alacak param var dedim. Yani ben orada size sinyali de verdim. on liraya da geldi. Yani onun üstüne beni de izliyorsanız nasıl hatalar yapıyorsunuz ben anlayamıyorum. Şimdi e, bütün paranı olduğu seviyeden alıp bağlarsan o zaten e, benim uyguladığım ya da yayınlarımda e, özellikle her seferinde ısrarla size e, Kafanıza vurduğum, bu şekilde yapmıyorum ben. Yönlendirme de yapamıyorum size. Bakın ben şöyle yapıyorum dememe rağmen siz aynı şeylere devam ediyorsunuz. İşte e, ve şu anda bu durumda kalmanıza sebep olan sizin e, dikkate almamanız. Hala bir kulağınızdan girip diğer kulağınızdan çıkması arkadaşlar. E, yani dolayısıyla bütün paramızı tek bir hisseye bağlamak doğru değil. Her zaman kenarda ne diyorum? Babalar gibi bir teminatın olacak. E, teknik analizimizi de yapıyoruz burada. Ben elimden geldiği kadar size fener olmaya da çalışıyorum. E, yeri geliyor alıp sattığımı da söylüyorum. Mesela İzmir Demir Çelik e, on üç liradan unuttum şimdi. <laughs> Ne diyeyim ki? Yani aldım sattım. Yani on liraya paramı ayırdım. Her seferinde desteklerini burada baktık, analiz yaptık. on bir buçuk dedik. Oradan aldık, para kazandırdı. on lira dedik, on liraya geldi, yine çıktı, çıkış yaptı, para kazandırdı. Yani orada düşen bir hissede bile para kazandık yani. Ka- para kazandım ben, bilmiyorum. Yani kazanılabiliyor aslında. Burada biraz pratik, biraz e, şey yapmak lazım. Disipline e, girmek lazım. E, bütün paranızı bağlamamak lazım. Alırken kazanmaya önem vermek lazım. Yahu siz e, sadece şuna önem verseniz yine geçerli olacak. Yani yeterli olacak. Zarar etmemeye oynasanız, bakın para kazanmaya değil, zarar etmemeye oynasanız inan ki para kazanırsınız. Onu da nasıl yaparsınız? Paranızı harcarken kırk kere düşüneceksin. kırk kere ya düşüneceksin. Ben buradan şu kadar alacağım ama benim aşağıda param kaldı mı? Ben buradan bu kadar alırsam benim maliyetim acaba ne olur? Eğer bu hisse şuraya gelirse ben oradan alırsam eğer benim maliyetim ne olur? Bak bu hisse nereye kadar gelebilir acaba? Bunların hepsini düşüneceksin. Ona göre bir strateji yapacaksın. Ee, yani şimdi bir de şöyle bir şey var. Eğer hatalı bir işlem yaptıysan o hisse yükseliş yaptı, sana satış fırsatı verdiyse ve aşağıda gördüğü bir seviye varsa orada da inat etmeyeceksin. Oraya para ayırmadıysan yukarıdan verip aşağıdan yerine koymayı bileceksin. O bir hataymış demek ki. Ee, yukarıdan almışsın. Hisse daha aşağı gelmiş. Demek ki daha aşağıda desteği varmış onun. Gelebiliyormuş o hisse. Yani asıl yeri daha aşağısıymış deyip yukarıdan maliyetine yakın bir yerden vermeyi bileceksin. Ee, ve aşağıdan yerine koymayı gerekirse bileceksin. Yani şimdi stop loss koyuyorsunuz mesela. Stop loss'ta niye koyuyorsun aşağıya? Zarar ediyorsun. Bak aşağıya stop loss koyuyorsun. Niye? Diyorsun ki düşerse az zarar edeyim. Değil mi? O niyet o değil mi? Düşerse az zarar edeyim. Daha fazla zarar etmeyeyim. İşte burada da aldığın yerde eğer şayet maliyetine yakın bir yere geldiyse hisse ve sen gerçekten o kötü seviyelere para ayırmadıysan Orada az zararla çıkmayı da bileceksin. Yani illa kara geçeyim öyle çıkacağım, ego yapmayacaksın. Zararın neresinden dönerse kârdır diyeceksin. Realize edip o kötü seviyelere mutlaka teminat ayırmak lazım arkadaşlar. Aşağı düşen bir hisse, herhangi bir hisse, X hisse için konuşuyorum. Eğer senin dediğin seviyenin, düşündüğün seviyenin altına geliyorsa o hissenin gelmesinin mantıklı bir açıklaması vardır ve orası destek seviyesidir olarak düşünülebilir. Ve oraya her zaman para ayrılması gerekir arkadaşlar. Her zaman. Diyeceksin ki daha aşağı gelebilir mi? Hocam diyeceksin. Gelebilir. Ona da teminat ayıracaksın. Her zaman desteğine paran, desteğinin altına da teminatın olacak. Paranın hepsini kullanma derken bunu kastediyorum. Desteğinden zaten alacaksın. Normalde zaten alman gereken yerler orası. Bir de diyorum ki teminat ayır. Niye? Hisselerde manipüle olabilir. E, efendime söyleyeyim endekste düzeltme olabilir. Yani hisseye bir haber gelir, panik satışa sebep olur, e, alım fırsatı verebilir. Yani e, ekstra olan şeyler var. Bunu da siz teminatınızla o ayırdığınız paranızı değer, bunlar için değerlendirmek için ayıracaksınız zaten. Yine o parayı kullanacaksınız. O parayı yani kullanmamak üzere kaldırmıyorsunuz bir kenara. Geçici olarak kenarda tutup kendinizi güvene almak için kullanıyorsunuz. Adı üstünde teminat. E, Forex'te bile teminat seviyelerini arttırdılar. elli bin lira yaptılar. Niye? Çünkü küçük yatırımcı zarar ediyor. Teminatlarını arttırdılar. Bakın orada aynı şey, aynı. Aslında mantık aynı. Ee, önceden istediğiniz parayla Forex oynuyordunuz. bin lirası olan da giriyordu. beş bin lirası olan da giriyordu. Ama oradaki kurallar bunu kabul etmiyordu. Çabuk zarar ediliyordu. Ama şimdi elli bin liraya çıkardılar. Değil mi? En son öyleydi. Belki bilmiyorum. Daha fazla da olmuş olabilir. Bilemiyorum. Ee, benim bildiğim bu. Yani niye? Teminatını arttırdılar ki küçük yatırımcının daha e, zarar etmesi zorlaşsın diye. İşte bizim burada demek istediğim de benim demek istediğim de bu aslında. Aynı şey. Teminatınızı kenara koyun. E, zarar etme riskinizi azaltırsınız. E, diyerekten arkadaşlar bugünlük e, size aktarabileceğim bilgiler de bu şekilde. E, yarın inşallah e, hisselere yine aynı şekilde bakmaya devam edeceğiz. E, ben e, tekrar şunu hatırlatma gereği duyuyorum. Endeks yüz kırk bin lira geldi. E, ben e, teminatlı oynamaya devam ediyorum. Yani şu anda yani gerçekten e, dikkate alınması gereken bir durum. Öncesinde söylüyordum filan ama şimdi gerçekten dikkate alınması bir, gereken bir durum. Hisselerin birçoğu dirençlerine gitti. Endekste olası düzeltmelere karşı e, teminatınızı yine e, her zamanki gibi bu sefer biraz daha ciddiye alarak ayırmanızda fayda var. Niye? Önemli olan zarar etmeyin arkadaşlar. Elinizdeki paranızı, pulunuzu e, kaybetmeyin. E, İleride kaybettiğiniz zaman değerini çok acı bir şekilde anlarsınız ve yerine koyamayabilirsiniz. E, sağlık sorunlarına neden olabilir. Yani ciddi boyutlara varabilir. O yüzden şimdiden önleminizi alın.
Bu problemleri yaşamayın. Bunu yaşayan arkadaşlarımız var. Ben de yaşadım zamanında. Siz yaşayın istemiyorum. Ee, evet, benim e, izleyicim, takipçim biraz uyanık olsun. Biraz e, efendime söyleyeyim tedbirli olsun. Yani onlara zarar etmeden, zararı etmeden yardımcı olayım. Zarar ettikten sonra benim emeğimin de bir anlamı yok. Vermiş olduğum, burada yayın yapmamın da bir anlamı yok. Siz zarar ettikten sonra. O yüzden e, bu bence bu uyarıları dikkate alalım. Kendi kararlarınızda kendinizin verdiğini unutmayın ama biraz da arkadaşlar e, bu kararlarınızı verirken, verirken egolarınıza hakim olun e, ve e, mantıklı hareketler yapmaya çalışın. E, diyerekten arkadaşlar çok teşekkür ederim. Yarın aynı saatte yirmi birde e, inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. E, daha diyecek bir şey bulamıyorum. Şöyle yapalım. E, eğer şayet hissesiyle alakalı ciddi bir problem yaşayan varsa, sıkıntı yaşayan varsa arkadaşlar ben e, al sat vesaire diyemem. Ama analizlerimle elimden geldiği kadar destek olurum. En son videonun altına yazın. Ben oradan e, notumu alayım. Bir sonraki yayında dilerseniz bakarız. Ama birçok hisseye de çalışma yaptık. E, sizden ricam YouTube'dan Borsacı Selim bir boşluk hissenin kodunu yazıp aratarak en son çalışmaya ulaşabilirsiniz. Oradan bir izleyelim. Eğer hani çalışmadan bir şey anlamazsınız ya da kafanıza yatmaz ya da farklı bir durum varsa yine sorun, yine bakarız, güncelleriz, önemli değil. Son videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar olsun. Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hayırlı geceler, bol kazançlar arkadaşlar. Evet. Allah'a emanet olun. Sağ olun.